Satranç, sinema, oyunlar hayatımda büyük yer tutar. Bloodborne. Bütün gün sabahlara kadar televizyon karşısında ne kadar güzel saatlerdi. Hikayeyi derinden vermesi, diyaloglar, gizemli, karanlık bir atmosfer. Üstad Willem, Lady Maria, Lawrence ve oyun sonu. Uf! Esaretin Bedeli. Andy Dufresne özgürlüğe giden yolda ne fedalar yapmıştır. Satranç ustası gibi. Kurduğu dostluklar, strateji, insanüstü bir sabır. Müdürle yaptığı konuşma, o gece yağmur yağmasını bekler. Vay be! Mikhail Tal zaten biliyorsunuz, fazla söze gerek yok. Ortak noktaları beni mutlu ediyorlar. Onlar birer efsane. D dört, at F altı, C dört, E altı, at C üç, C beş, Benoni savunması. Felsefesi hayata biraz heyecan katmaktır. Taktikler, dengesiz konumlar. En fazla verilen karar D beş. Rakip topraklara piyon geliyor. At F üç. Tal'in çok iyi bildiği sularda yüzmüyor. Daha sakin, pozisyonel bir karar. Piyonu ilerletmez. Gerilimi D dört karesi üzerinde kontrolü tutar. Bu kare ileride şaha doğru baskı yapmakta önemli olabilir.
Değerli merkez piyonu alabilirdi. Elbette bu tercih atın merkezi bir konum almasını sağlar. A altı. Tehlike gelmeden tedbir alıyor. Belirli saldırılara hazırlık olabilir. Ustalar böyle şeyler yapar. E üç. Fil içeride kaldı, şah kanadı gelişimi. D beş. Fil C dört piyonun sorumluluğunu istemiyor. Hemen alır. Bunu yaparken rakip filin problemini çözdü. C alır D beş, E alır D beş. Fil B beş yok. Atı en doğal merkeze baskı yaptığı yerden gelirse tatsız bir açmaz olabilirdi. Fil E iki. Şah güvenliği. D üçte piyon tempoyla gelir mi? Açmaz. Vezirin yolu açık. Peki. At C altı, D alır C beş, fil alır C beş. Ayrık bir piyon oluştu. Bu sırada Tal tempo kaybetmeden filini bir kerede oyuna girdi. Artık merkezde sayısal bir denge var. Kısa rok, kısa rok, B üç, fil G dört, at D dört. Zayıf bir piyon var. Sadeleştirmeler. Oyun sonuna girelim. Fil alır E iki, at D alır E iki. Piyondan kurtulmakta acele etmiyor. Sonuçta alan üstünlüğü verir. Sadeleştirmelerle kuru, sakin bir pozisyon olurdu. Tal bunları sevmez. Vezir D altı. At F dört yüklenir. Kale A D sekiz destek. Vezir F üç, D dört, kale D bir, at E beş. Piyonu alırsa vezir düşer. Kale D yedi.
Vezir G üç. Tal bir süre piyonu oynatmadı. Rakip kale D bir gelsin, açmaza alsın. Size bir şey söylemek istiyorum. Bu vezir fedası doğru. Tövbeler olsun. D alır C üç. Kale alır D altı. Kale alır D altı. Sadece kale at aldı. Bir de kuvvetli bir geçer piyon. Elbette gelişim üstünlüğü. Rakipte fil, kale halen yerinde. H üç, at E dört. Lütfen şu atlara bakar mısınız? Vezir H dört, kale D bir, şah H iki. Bu nedir? Her yerden bir şey çıkıyor. At, vezir isterse vezir H beş, kaleyi ister. Fili alırsa sonra at boşta kalabilir. C iki, at E iki, fil D altı. Vezir atı alırsa at F üç, mat var. Şu güzelliğe bakın. İnanılmaz. Bu nedenle fil D altı, F dört, at D üç, at D dört. Fili alıp oynayabilirdi. Şeytan dürtüyor. Rahat rahat yerinde bekleyen şahı bir güzel zayıflatır. G beş. Elbette bir açmaz var. Vezir H altı, G alır F dört, at F beş, ver matı, F üç. Açarak şah. Burası çok güzel. Mesela fili aldı diyelim. F iki, bir de at fedası ve iki hamlede mat isteyerek gelir. Vezir değil, tempoyla piyonu at çıkar. Sonra at G üç ve atı alır.
Düşünüp rakibin izin vermediği mükemmel fedalar var. Bu nedenle F üç fili almıyor, G üç. Mat, vezir fedası ve şimdi fil. Kelimeler yetersiz. Fil alır G üç, at alır G üç, F beş, at H beş, bir kere daha matla geldi. Kale F yedi savundu. Vezir E altı, F iki. Lan ne oluyor? Evet. Fil D iki. Vezir çıkabilir. Hemen at çıkabilir. Değil mi? Vezir ihtimali var. Kale yerine fili alıyor. Eğleniyor muyuz gençler? Vezir C sekiz, kale F sekiz, vezir C dört, şah H sekiz. Fil olsaydı fil C üç ver şahı. Atla alırsa vezir D dört ve bu mata doğru giderdi. Tal bunları yer mi? Kale F bir. E, piyonu durdurdu. C bir vezir. Kale veziri alırsa F bir mat var. Tempoyla. Vezir D dört. At F altı. Terk. Peki neden? Kale alır C bir. Tempoyla vezir çıkar. Atı alırsa hemen kaleyi almıyor. Açarak şahlar var. Birçok kazanç olmakla birlikte at E bir. Ver veziri, at F üç şah ve kale önde rahatlıkla kazanırdı. Bu nedenle at F altı terk. Bu nedir?